Meral Akşener Sivas'ta PKK'lı ama Diyarbakır'da da faili meçhulcü. Arkadaş, karar verin ben kimim? Bu ülkenin İçişleri Bakanlığı görevini yürütmüş birisiyim. Türkiye'nin sınır ötesi en derin harekatının altında imzası bulunan İçişleri Bakanıyım. Bu devlet PKK'nın, DHKPC'nin listelerinde, bak o kandil ne olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi listesinde olduğu için devletin talimatıyla, benim talebimle değil, şerefli Türk polisleri tarafından korunan bir insanım. Yahu arkadaş, eğer ben PKK'lıysam tutuklayın ulan beni. Niye şerefli Türk polislerine beni korutuyorsunuz? Niçin şerefli Türk polislerine beni korutuyorsunuz? Eğer ben teröristsem beni tutuklayın, gereğini yapın. Bu nedir biliyor musunuz? Ciddiyetsizlik demektir. Bu ciddiyetsizlik demektir. Devlet ciddiyetini yere düşürmek demektir. Ben Megri Megri şarkısını söylemedim. Efendim, teröristlerin kafasından <laughs> konfeti kaçırmadım, onları üflemedim. Habur rezaletini yapmadım. O Habur rezaletinin içinde teröristler rahatsız olmasın diye Atatürk'ün resmi ve Türk bayrağını çıkartan ben değilim, sizsiniz. Açılım sürecini yapan ben değilim, sizsiniz. Ve gelinen noktada Sayın Erdoğan, sağ elinde Hizbullah var senin bu seçime giderken. Sağ elinde Hizbullah, Gaffar Okkan'ın katilleri var, katilleri. Adamın ağzından devamlı şu çıkıyor. L, doğru söyleyeyim, GPT olacak. Biz eğer iktidarı kazanırsak erkek erkeğe evliliği serbest bırakacakmışız. Onca şey içinde akla gelen bu. Daha vahim bir şey var. Onunla da yetinmedi. Bak gülen çocukların yüzü gitti ha, sarardılar hepsi. Şimdi hayır bir şey daha var. Meğersem erkekler hayvanlarla da evlenecekmiş, onu serbest bırakacakmışız. Ya böyle bir fantazi olur mu oğlum? Ben şu anda Sivas'ta bulunan bütün psikiyatrları, bu arkadaşları muayene etmek için davet ediyorum. Yazıktır bu ülkeye ya. Yazıktır bu ülkeye. Şimdi bir başka şey, bir başka kişi de çıktı. Dedi ki Yani biz kazanırsak FETÖ kazanacakmış. Aynı arkadaşın. 8 sene meclis yönettim. Bao, o meclisteki FETÖ sever konuşmalarını, o cıvık cıvık insan içini kaldıran konuşmalarını bir bilseniz. Eyvah! Hoca Efendi Hazretleri şeklinde konuşan, o böyle munis sesli, bazen MHP'den bazen CHP'den itirazlar olurdu. Birden asker adam böyle yani elinde belinde silah olmuş birisi gibi zıplar, onlara hakaret ederdi. Gene kafayı eğer Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretleri der, şimdi biz kazanırsak FETÖ kazanmış olacakmış. Hadi oradan be, hadi oradan be, hadi oradan be cıvık adamlar. Ama Suriyeli veya başka bir yerden gelen sığınmacılar açısından soru şu. Biz Beşar Esad'la niye kavga ettik arkadaşlar? Sonuç ne oldu? Sonuç 8, 6, 10 milyon diye söylenen Suriyelinin ülkemize gelişi, Türkiye'nin bir hendek oluşu. 2 yıl içinde bütün Suriyelileri memleketlerine göndereceğiz. Ama ve lakin, ama ve lakin biz bu kavgaları etmemiş olsaydık şu anda sadece birinci derecedeki sınırımız olan ülkelerle yaptığımız ticaretin şeyi ne biliyor musunuz? 7 trilyon hacmi, 7 trilyon dolar. 7 trilyon doları attık bir kenara, Beşar Esad'la kavga ettik. Kardeşim Esad, katil Esed. Peki ne oldu kardeşim? İstanbul'da şimdi katilden kardeşime doğru hafif geçiyoruz ama karşılığı, şimdi söyleyeceğim bir şey hep olacak. Karşılığı 8 milyon ortalamasını alalım Suriyeli. Ne işe yaradı bu? Siz kazık yediniz, hadi söyleyeyim. Sizin geleceğiniz ortadan kalktı, siz kazık yediniz. İşte bunu beraber ortadan kaldıracağız.